Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 19 Mayıs ve şu an bizim sitedeyiz. Havai fişek atılacak. Şimdi size etrafı göstereyim ve yanımda Toprak var.
Merhaba, tanımayanlar tanımasın. Ben de yakında YouTube kanalı açmayı planlıyorum. Benim kanalıma abone olursanız sevinirim.
Şu an
Hadi bay bay.
daha açmadık. Şimdi havai fişeğin atılacak.
Birazdan havai fişek atılacak.
Evet.
Çok değişik bir şey. Yani merak ediyorum. Daha önce de atılmıştı.
Şurada. Evet. Bir yandan da müzik. Evet, şurada. Şöyle göster.
Baba. Havai fişeği göstereceğiz.
Biraz da şurada. Karanlık biraz.
Dur, yaklaşma.
Şöyle havai fişek. Evet.
Havai fişek nereden atılıyor?
Şurada atılacak. Buradan atıl.
Baba.
23 Nisan'da da atılmıştı ama video çekmemişti. Birazdan havai fişek atılacak. Evet, ateş. Ateş saçıldı. Geliyor.
Ben biraz yakından izleyeyim.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Kutlu olsun.
Yıldız çıkıyor şu anda.
Evet, çok çok yüksek sesli.
Görmeniz lazım. Çok yüksek.
İşaret fişeği bildiğiniz.
Yani böyle bir ses yok, sanki bomba atılmış.
Çok hızlı düşüyorlar.
Bitti mi? Yok, bitmemiş.
Şöyle biraz uzaklaşalım. Biraz uzaklaştım çünkü. O ne? Tamam, ekranda bir şey var. Kamera neyse. Bitti, evet. Yani şimdi bu kadar. Başka özel günlerde görüşmek üzere. Aşağıdan like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz.